Evet arkadaşlar, sosyal bilgiler genel tekrar videolarıyla devam ediyoruz. Başlayalım. Yukarıdaki parçaya göre Eda hangi hakkında yararlanmıştır diyor, yararlanmamıştır diyor. Bakalım, Atatürk Ortaokulu'nda eğitim gören Eda öğle arasında okul yemekhanesinde yemeğini yemiştir. Yemeğini yedikten sonra arkadaşlarıyla oyun oynamaya başlayan Eda'nın ayağı takılmış, yere düşmüş, dizleri zarar gören Eda'yı öğretmenleri en yakın hastaneye götürerek tedavi ettirmiştir diyor. Şimdi sağlık, tedavi olmuş, eğitim okuyor, e, yemekhanede yemeğini yemiş, beslenme, ancak barınmaya dair bir hak burada yok. Aşağıda bazı sosyal gruplar verilmiştir. Verilen gruplardan hangisine bireysel yeteneklerle dahil olunabilir diyor. Şimdi öğrenciye herkes dahil olabilir. Aileye de öyle. Sporcuya yeteneği olan kişiler dahil olabilir. Akraba grubunda herkes olabilir. Ve oyunculukta yetenek isteyen bir gruptur. iki ve dört diyoruz. B seçeneği. Yukarıda verilen cümlede sosyal bilgiler dersinin hangi alanına vurgu yapılmıştır demiş. Sosyal bilgiler dersi yaşadığımız çevrenin coğrafi özellikleri tanımamızı, insanlar ve doğal çevre arasındaki ilişkileri anlamamızı sağlar. Burada çevrenin coğrafi özellikleri bizi coğrafya alanına götürür. Cevap A şıkkı. Aşağıdaki bireylerden hangisi sosyal bilgiler dersinin amaçlarını kavrayamamış bir birey davranışıdır? İstediğim yerde müzik dinler, şarkı söylerim, ben özgürüm. Şimdi burada istediğimiz yerde müzik dinler, şarkı söyleyemeyiz. Çünkü diğer insanları rahatsız etmememiz lazım. Bu cevap A olur. Diğerlerine bakalım. Yaşadığımız çevreyi temiz tutarım. Aldığım ürünü on dört gün içerisinde iade edebilirim. Vergimi düzenli şekilde öderim. Bunlar e, sosyal bilgiler dersinin amaçlarını kavramış bireyler. Ancak A seçeneği yanlış olur. Barış yaptığı bu davranışlarla aşağıdakilerden hangisini göz önüne almamıştır?
Okulda haklarını öğrenen Barış, eve gittiğinde her istediğinin yapılmasını istemiş, hakları olduğunu söyleyerek annesinden sözlerini dinlememiş, odasını dağıtmış, ödevlerini yapmamış. Hakkımızla beraber sorumluluklarımız da vardır. Haklarımız kanunla korunmaktadır. Haklarımızın bir sınırı yoktur. Haklarımız her istediğimizi yapmamıza izin verir. Şimdi Barış yaptığı bu davranışlarla hangisini göz önüne almamış? Haklarımızla beraber sorumluluklarımız da vardır. Odamızı toplamak, ödevlerimizi yapmak, bunlar da bizim sorumluluklarımızdır. Barış bunu unutmuş. Enerji tasarrufu ve israfı önleme kulübüne üye olan Çetin, hangi durumda bulunduğu role uygun davranmamış olur? Dişlerini fırçalarken suyu açık bırakmaması, yiyebileceği kadar yemeği tabağına koyması, kağıt atıkları çöp kutusuna atması, kullanılmayan odaların ışığını kapatması, kağıt atıkları çöp kutusuna değil, dönüşüm kutusuna, kağıt dönüşüm kutularına atmalıyız. Bu yüzden burada doğru davranmış. Buna göre Ahmet çocukların sahip olduğu hangi haktan bahsetmemiş? Ben Ahmet, beşinci sınıfa gidiyorum. Okuldan sonra derslerimi bitirip boş zamanlarımda kitap okumayı, zeka oyunları oynamayı çok seviyorum. Ara sıra da babamla sahilde balık tutmaya gidiyor. Kumsalda beraber top oynuyoruz. Eve geldiğimizde yemek yedikten sonra babamla sohbet ediyoruz. Söylediklerimi dikkatle dinliyor, benim düşüncelerime, kararlarıma çok değer veriyor. Şimdi okulda gidiyor, eğitim hakkı. Oyun oynamayı çok seviyorum demiş. Ee, sahilde balık tutmaya gidiyor. Babası düşüncelerime, kararlarıma çok değer veriyor. Düşünceyi açıklama hakkı. Ancak sağlık hakkına dair bir şey burada söylememiş. Cevabımız A şıkkı. Yukarıda verilen görsellerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi çocuk, çocuk Ali, baba Ali, doktor Ali. Ne yapmış? Ali'nin rolleri zamanla değişmiş değil mi? Yani diyor ki roller zaman içerisinde değişebilir. Ali çocukken baba olmuş, doktor olmuş. Bakın rolleri değişmiş. Bu yüzden A seçeneğimiz burada doğru cevabımız olur.
Yukarıdaki çocuklardan hangisi sorumluluklarını yerine getirmemiştir? Can ödevlerini zamanında yapmaktadır. Eda ev işlerinde annesine yardım etmektedir. Mina her gün derse geç kalmaktadır. Burada sorumluluğunu yerine getirememiş. Akın müzik kulübündeki çalışmalara katılmaktadır. Burada daire olan Mina sorumluluğunu yerine getirmemiştir. Yukarıda verilen cümlede sosyal bilgiler dersinin hangi alanına vurgu yapılmıştır? Sosyal bilgiler dersi yaşadığımız çevrenin coğrafi özellikleri, coğrafi alanı. Hangisi okuldaki sorumluluklarımızdan biri değildir? Derse zamanında gelmek, teneffüse çıkmak, dersi dinlemek. Bunlar okuldaki sorumluluklarımızdandır. Ancak ödevlerimizi evde yaparız. Bu yüzden cevap. Pardon, sorumluluklarımızı sormuş. Burada derse zamanında gelmek sorumluluğumuzdur. Dersi dinlemek sorumluluğumuzdur. Ödevleri yapmak sorumluluğumuzdur. Ancak teneffüse çıkmak bizim sorumluluğumuz değil, hakkımızdır. Sorumluluğumuzu sorduğu için burada B seçeneği hakkımız oluyor. Diğerleri sorumluluk, B seçeneği hakkımız oluyor. Bu yüzden cevap B. Bu özelliklerden hangisi yanlıştır demiş. Görsellerde sosyal bilgiler dersini alan kişilerin sahip olduğu özellikler verilmiştir. Demokratik değerlere sahiptir. Hak ve sorumluluk sahibidir. Farklı baş, bakış açılarına saygı duyuyor. Ancak yargılamaz. Yargılayıcı bir tutum yanlış bir tutumdur. Böylelikle B şıkkı cevabımız oluyor. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Olaylardan birçok kişi etkileyebilir. Bir olayın en fazla etkileneni biz oluruz. Olayların herkes için farklı sonuçları olabilir. Olaylar birden fazla nedenin sonucu olabilir. bir, üç, dört burada doğru olan cevabımız.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi rol ve sorumluluk yanlış verilmiş diyor. İçinde bulunduğumuz gruplarda her grup üyesinin görevleri farklılık gösterir. Bu görevleri bizim grup içinde üstlendiğimiz roller olarak ifade edebiliriz. Yer aldığımız gruplardaki rollerimiz gereklerini yerine getirmek sorumluluklarımız olarak isimlendirilir. Sonuç olarak rollerimize uygun davrandığımızda o rolle ilgili sorumluluklarımızı yerine getirmiş oluruz. Şimdi öğrenci dersi dinlemek, evlat odasını toplamak, polis güvenliği sağlamak, öğretmen sobayı yakmak. Burada yanlış eşleştirilmiş. Verilen metne göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Erdem sınava çok iyi hazırlanmıştı ancak okula gelirken yağmurun yolu kayganlaştırması ve dikkatsizlik nedeniyle ufak bir trafik kazası yaptı. Bu nedenle sınav günü okula geç kaldı. Ayşe ise o gün okula gelirken kazadan dolayı yolun kısa süreli kapanmasından dolayı işine geç kaldı. Olay yerine gelen trafik polisleri yolun hemen açılmasını sağladı. Yol açıldıktan sonra normale döndükten sonra kaza yerinden geçenler orada kaza olduğunu bile anlamadan hızlıca geçip yollarına devam ettiler. Her olayın birden fazla sebebi sonucu olabilir. Olaylar her zaman herkesi aynı şekilde etkilemez. Şimdi burada kimisi okula geç kalmış, kimisi işine geç kalmış. Bu yüzden herkesi aynı etkilemez. Cevabımız B seçeneği olacak. Buna göre hangisi bir gruba örnektir? Ortak amaç için bir araya gelen en az iki kişiden olan insan topluluğuna biz grup diyorduk. Şimdi duraktaki insanlar ortak bir amaçları yok. Alışveriş insan yapan insanların yine ortak amacı yok. Birbirlerinden haberi yok. Sokakta yürüyen insanlar öyle. Ancak beş A sınıfını oluşturan öğrenciler bir gruptur. Çünkü ortak bir amaçları var. Bir araya gelmişler. Birbirlerini biliyorlar. Bu yüzden bu gruba örnektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi etkin vatandaşın sergileyeceği davranışlardan biri değildir? Vergisini düzenli öder, kanunlara uymaktan kaçınmaz, kanunlara uyar. Ülke yönetimine katkı sağlar, haklarını bilir, gerektiğinde kullanır. Bu yüzden cevabımız beş.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarından biri değildir? Dünya üzerinde bütün çocukların doğuştan sahip olduğu haklara çocuk hakları diyorduk. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, oyun oynamak çocuk hakkıdır. Ancak oy kullanma hakkı çocuk hakkı değildir. Oy kullanmayı biz on sekiz yaşından sonra gerçekleştiririz. Cevap C. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere de destek verebilirsiniz. Yorumlara da istediğiniz konuları yazarak bizlere ulaşabilirsiniz.